Bu tür çok ortaklı organizasyonlar e, aslında doğru işletilebilseler e, çok önemli bir ihtiyacı karşılayabilecek durumda iken benim gördüğüm bir takım belirsizlikleri taşımaları hasebiyle bir takım sıkıntılar barındırmaktadırlar. E, işte e, X şirket diyelim, yirmi kişi bir araya getiriyor. Bunlar e, her ay belli miktarda para havuza koyuyorlar. Kura ile bunlara e, her ay çekim yapılıyor. Kendisi de yüzde yirmi veya yüzde on bir organizasyon bedeli alıyor. E, her ayki çekilişte kime çıktıysa işte toplu para, o toplu parayı alıyor. Şu kadar var ki bu toplu parayı bir gayrimenkul veya bir araç alma kaydıyla kendisine bu şirket veriyor. Ama hangi aracın alınacağı, hangi evin alınacağı belli değil. Bu biraz daha para organizasyonu gibi görünüyor. Binaenaleyh yirmi kişi bir araya gelmiş, işte onar bin lira koymuşlar, iki yüz bin lira yapıyor. Efendim beş ay sonra bir milyon yapıyor. Kura çekiyorlar, bir kişiye çıkıyor. Bu bir milyonluk bir ev almış kabul ediliyor. Evin kirası efendim yirmi bin lira. Diğer e, bu organizasyondaki e, kişilere biner lira kira ödemiş oluyor türünden bir varsayım üzerinden işliyor. Gerçekten bu organizasyonu yapan şirketler efendim konut yapsalar ve bu yaptıkları konutları böyle satsalar ve sattığı her bir konutu efendim yirmi kişi alıyor. Ondan sonra zaman içerisinde bu yirmi kişi bir kişiye devrediyor. Diğerleri başka evlerden alıyorlar şeklinde adı konulmuş belli olan bir projeye dayalı olsa bunda bir mahsur olmayacak. Ama e, bunun hangi ev olduğu belli olmayıp para organizasyonu esnasında ortada bir ev dahi olmaması bir takım sıkıntıları beraberinde getiriyor. E, bundan dolayı e, bu tür e, uygulamaların ben pek de doğru olduğu kanaatinde değilim. Bunun yerine Müslümanlar farklı alternatiflere girebilirler. dört beş kişi efendim tasarruflarını bir araya koyabilir. Biraz daha sayıyı yükseltip bir yerden bir arsa alabilir. E, nihayetinde e, birçok farklı finansal çözümlere Teşebbüs edilebilir. Burada bütün mesele Basri Hocam gidiyor geliyor güven problemine takılıyor. Maalesef iyi niyetli insanlarımız bir takım suistimalcilerin elinde e, mağdur oluyorlar. Bu noktada güvenilir insanlarla, iyi insanlar, güzel insanlar bir araya gelmeliler. İşin hukuki prosedürünü de sağlama almak suretiyle efendim insanların ihtiyaçları olan barınma ihtiyacının giderilmesi gerekiyor. Bu noktada tabii e, devlet kurumlarının da öncülük yapması gerekiyor. Ama maalesef devlet kurumları veya bir takım sorumlu müesseseler ortadaki rantı halkla paylaşmak yerine farklı mecralara kullanabiliyorlar. Bundan dolayı da işte bir yüz yıldır başımız maalesef bu tür bunalımlardan kurtulamıyor. Ümit ediyoruz ki inşallah milli bir ahlak seferberliği başlatmak suretiyle herkesin hakkına razı olduğu ve herkesin efendim e, zulme karşı, hırsızlığa karşı, talana karşı yok dediği, önce kendi üzerimizdeki haksızlıkları bertaraf ederek, yani bizim başkalarına yönelik yaptığımız haksızlıkları bertaraf ederek haksızlığın olmadığı bir ortam oluşturabilirsek bütün bu problemlerin çözülebileceği kanaatindeyim. Bugün bakıyorsunuz mesela Batı'da devlet arazi tahsisi yapıyor müteahhitlere. Diyor ki sen burada şu standartlarda evler yapacaksın ve bu evleri şu düşük fiyatlarla kiraya vereceksin diyor. Böylelikle orada düşük meblağlı e, kiralarla insanlar e, barınma ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bizde ise e, bu iş farklı rant çevrelerine peşkeş çekiliyor. Ama e, gemisini yürüten kaptandır diye kimse e, genel anlamıyla bu haksızlığın karşısında durma niyetini gösteremiyor. Bugün ben işimi yürüttüm, gerisinden bana ne diyor. Ama çoluğumuz, çocuğumuz ki bütün ümmeti Muhammed'in, bütün insanlığın fertleri hepimiz birbirimize muhtacız ve hepimizin asgari düzeyde insanca yaşayabilecek standarda sahip olması gerekiyor. Bu yönüyle bizim daha farklı enstrümanlara yönelmemiz gerekiyor. Güven problemini, ahlak meselesini bir an önce aşmadan hiçbir soruna çare bulmamız mümkün değil.